Arkadaşlar merhaba, ben Rüştü Hoca. Pro Max Dil Bilgisi Kampı 10. gündeyiz. Cümle çeşitlerindeyiz. Yine önemli konulardan, sağlam konulardan, gelirse ters köşe yapabilecek konulardan arkadaşlar. Hiç uzatmayacağım, ben hemen ilk teste başlayacağız. Bakalım neler olacak arkadaşlar. Ne diyor? Yukarıdaki numaralı cümlelerden hangisi yükleminin türüne göre diğerlerinden farklıdır? Yükleminin türünü soruyorsa isim mi yoksa fiil mi olduğuna bakmanız yeterli. İsim cümlesi isim cümle oluşuyor biliyorsunuz. Fiil cümlesi yükleme fiil ise ondan oluşuyor. Bu kadar. Haydi başlayalım. Ne diyor? Çok iyidir. Bakın yüklem iyidir. Yani isim cümlesi. Bu bariz. 2 numara dikkatini çekmişti. Fiil. Bir süre aradı diyor. Fiil uğramadı. Fiil rehberi olmuş. Fiil 1 numara isim cümlesi. Diğerleri fiil cümlesi, bilmenizde büyük fayda görüyoruz. Peki geldik ikinci soruya arkadaşlar. Ne diyor? Hangisi yükleminin yeri bakımından diğerlerinden farklı? Yüklemin yeri diyorsa arkadaşlar neye bakıyorsunuz? Düz mü, devrik mi, eksiltili mi falan fistan mı işte canım. Ne diyor? Fırsatını buldu tüm bu söylenenlerden sonra onun yanına gidebilmek için. Buldu. Yüklemimiz sonda fırsatını buldu. Sonda diyorum. Sonda değil. Doğal olarak bu cümle devrik cümle. Tamam. Uzun süre sonra kurulabildi bu oyunun diğer bölümleri. Tamam, yine devrik cümle. Güldü. Duyduğu esprilerin pek de gülünecek espriler olmadığını bildiği halde yine devrik cümle. Sözlerine daha önce söylediği sözlerden çok daha fazla alınmıştı. Yüklemimiz sonda düz cümle, cevap belli. Gerildi. Bulunduğu ortam bu ortam onda yaşanmışlıklarını hatırlattığı için. Ben bir su içeyim Allah'ını seversen, dur bir türlü okuyamadım. Vallahi bir türlü okuyamadım soruyu. Peki Denizli düz cümle, diğerleri devrik cümle hocam. Haydi hocam toparlan, geldik üçüncü soruya. Ne diyor? Cümleler yapılarına göre sınıflandırıldığında hangisi dışarıda kalır? Şimdi yapısı dediği zaman tabii basit birleşik gelecek de onun dışında sıralı ve bağlı gelecek. Türemiş cümle diye bir şey yok arkadaşlar. Dikkat. Türemişlik sadece neyle ilgili? Sözcüklerle ilgili. Cümlenin türemişi olmaz. Cümle ya basittir ya birleşiktir ya sıralıdır ya bağlıdır. Yapı dediği zaman buna bakmalısınız. Haydi bakalım o zaman. Kelimeleri seçerken karşısındakinin üzülüp üzülmeyeceğini hesaba katardı diyor. Seçerkendeki ken, üzülüpteki ıp, ip, üzülmeyeceğini derken acak ecek her taraf sıfat, fiil, zarf, fiil kaynıyor. Doğal olarak bu cümle fiilimsi içerdiği için girişik, birleşik cümledir. 2 numara. Bu yüzden de ondan öyle paldır küldür sözler duyamazdık. Bu cümle herhangi bir fiilimsi içermiyor. Bir tane yargı var, basit cümle. Cevap ya 1 ya 2. Daima ölçülü. Nereye gittiği belli olan sözler gelirdi. Bakın dık dik, an en değil mi? Yine girişik birleşik. Bu da bulunduğu yerde sevilmesine neden oldu. Sevilmesine derken mame isim fiil, bulunduğu derken dık dik sıfat fiil. Fiilimsiler var, girişik birleşik cümle. O da bunun verdiği rahatlıkla dık dik sıfat fiil işlerinde daha da başarılı oldu. Fiilimsi varsa o cümleye girişik birleşik cümle diyoruz. Yoksa herhangi bir fiilimsi ve tek bir yargı varsa burada olduğu gibi duyamazdık değil mi? Basit cümledir. Doğru cevap kesinlikle Bursa'dır. Eyvallah.
Ne diyor hocam dördüncü soru? Hangisi bir fiil cümlesidir? Ne yapacağız? Yüklemine bakacağız. Yüklem fiilse fiil cümlesi olacak. Değilse isim cümlesi falan filan, işte bu kadar. Bak ne diyor? Ne diyor? Defterini taşımak yerine bir tablet alma kanaatindeydi. Kanaatindeydi isim isim cümlesi. Kutuplaşma olmasın diye bir araya gelirken dikkatli olma düşüncesindedir. Düşüncesindedir. İsim, isim cümlesi. Filmin en heyecanlı yeri olsa gerek, bir anda ayağa fırladı diyor. Fırladı fiil, fiil cümlesi. Tabakları tamamen koyabilecek büyüklükte bir masaymış diyor. Masaymış isim cümlesi. Not tutarken kullandığı kalemlerinin hepsi buradaydı, buradaydı. İsim cümlesi, Ceyhan fiil cümlesi, bu kadar net. Geldik 5. soru arkadaşlar. Aman dikkat, ne diyor? Hangisi yoktur? Cümle çeşitlerinin tamamının bulunmasını istendiği sorular tehlikeli sorulardır. Ses bilgisi sorusuna benziyor değil mi? Ses olaylarında hangisi yoktur deyip tek tek benzeşme, türeme falan filan. O tarz bir soru. Yani tek tek bulmak biraz derttir. Bu anlamda soruya dikkat. Başlayalım. Kuralsız cümle, düz cümle, fiil cümlesi, eksiltili cümle, isim cümlesi. Hemen bakalım arkadaşlar. Gözleri bir hayli dolmuştu. Dolmaktan fiil cümlesi der miyiz? Deriz hocam. Yüklem sonda olduğu için düz kurallı cümle der miyiz? Deriz hocam. Belli ki arkadaşının bu şehirden gidişi onu derinden yaralamıştı. Tek sığındığı arkadaşı gittiği için de ayrı bir üzüntü duyuyordu. Yine fiil cümleleri fazlasıyla karşımıza geldi, düz cümleler. Bir an durdu. Acaba geri dönerler mi diye. İşte devrik cümle, işte kuralsız cümle. Sonra arkadaşının bıraktığı çantayı açtı. İçerisinde daha önce birlikte topladıkları çakıl taşları, küçük kağıtlar, kalemler, eksiltili cümle. İsim cümlesi yok. Yani yüklemi isim olan cümleye yer verilmemiş. Var mı hocam? Sakin ol Allah'ını seversen. Yani kulaklıkla dinliyoruz ya. Bir düşün ya. Bir öğrenciyi düşün ya. Evet. Ne diyor? Yapıları bakımından sınıflandırıldığında hangisi dışarıda kalır? Oba! Şimdi de hangisi dışarıda kalır demiyor sadece. Yapıları bakımından sınıflandır diyor aynı zamanda, değil mi? Bakalım. Akşamlar eve gelirken mutlaka manav alışverişi yapardı. Gelirken derken. Burada bir fiilimsi var. Doğal olarak girişik, birleşik cümle değil mi? Burada hemfikiriz. Tamam. Alışveriş yapardı ki her akşam yaptıkları meyve yeme ritüeli gerçekleşsin. Yani şimdi burada yeme ritüeli derken mame isim fiil, dık dik sıfat fiil. Bu da girişik birleşik cümle. Yani ben 1 ve 2'yi çok rahat bağdaştırabiliyorum ama dur bakalım. Ama dur bakalım öyle mi değil mi? Şimdi göreceğiz. Hangisi dışarıda kalacak? Ha ova dur dur hocam dur. Burada sakin ol. Burada sakin ol. Şimdi sen buraya mameyi gördün. Dık diki gördün. Girişik birleşik diyorsun da ya buradaki ki'yi niye görmüyorsun Allah'ını seversen hocam? Burada ki var. Ki'den önce ve sonra cümle var mı? Var. O zaman 2 numara ki'li birleşik cümle. Şimdi oluyor. Şimdi oluyor. 1. Girişik birleşik cümle. Bu kadar basit olamaz değil mi? Güzel. 3 numara. Bir gün manava uğramasa kendini suçlu hissederdi. Sase nedir hocam? Kesinlikle şartlı birleşik cümle. Hepsi farklı hocam. Ev halkı da alışmıştı ki. Ha bu da ki'li. Tamamdır. O zaman 2 ve 4 eşleşecek. Böyle giderse sase. Ha bu da 3 numarayla eşleşsin. Şartlı. Süper, şimdi oldu. Şimdi oldu. Vallahi şimdi ben bir an kaptırdım. Dık dıkı gördüm. Hani böyle yapı deyince aklımıza hep böyle girişik birleşik gelir ya.
Suyumuzu da yudumlamış olduk. Ben de oradan kaptırdım gidiyordum ama yok. O kadar 1 ve 2 eşleşti, 3 ve 4 eşleşti, cevap 5 falan böyle basit bir soru olamazdı. Burada bir oyun olmalıydı ve oyuna tam düştük. Sonrasında toparladık, şükürler olsun. Ki'ler eşleşti, şartlar eşleşti. 1 numara A seçeneği doğru cevap oldu hocam. Güzel gidiyor, güzel gidiyor, sağlam gidiyor. Geldik 7'ye. Ne diyor? Hangileri diyor yapısına göre basit cümledir. Bayağı bir kaç tane, 8 tane cümle vermiş. Basit cümleleri Allah rızası için işaretle diyor. Bakalım. Yüzünün asık olduğunu görünce hemen nedenini sordum. Dık dik ve ınca ince. Fiilimsi var, basit cümle olamaz. Gülme krizine girdiği anlardan birine denk gelmiştim. Gülme krizi derken mame ve dık dik. Değil mi? Yine fiilimsiler var, basit cümle değil. Hayatı sadece sınava hazırlık süreci olarak görmüyordu diyor. Ara kerek fiilimsi var, yine basit cümle değil. Kullandığı her kalem ona kitabı için yardım ediyormuş. Dık dik. Fiilimsi var, yine basit cümle değil. Sevilen şarkılardan oluşan bu liste çok kabul gördü. An en ve burada evet bir an en daha var. Fiilimsi var, girişik birleşik cümle, yani basit cümle değil. Yardımsız saatlerce burada beklemiştim. Basit cümle. Toplum için belki de en uygun şeydi sözleri. Basit cümle. Tatlı bir tavşan hayaliyle gelmişti bizim yanımıza. Basit cümle. 6, 7 ve 8. Neredesin hocam? 6, 7 ve 8. Evet, 7 Edirne olacak. Saygı duyuyorum, alnından öpüyoruz hocam. Geldik 8'e. Hangisi yoktur diyor. Bağlı cümle, girişik birleşik, sıralı cümle, iç içe birleşik, ki'li birleşik cümle. Hepsini vermiş. Haydi başlayalım arkadaşlar. Uzaktan da görse hemen koşar gelir ve selam verirdi. Ve bağlacımız var. Öncesinde ve sonrasında cümlemiz var. Bu bir bağlı cümledir. Ailesinden aldığı terbiye bunu gerektiriyormuş. Dık dik. Bariz bir fiilimsi var. Bu bir girişik birleşik cümledir. Anne babasıyla çok fazla bir arada olamadığından ne söylerlerse yapmak istemiş diyor. Özellikle insanlara karşı saygılı olma konusunda ciddi yol almış. Güzel gidiyor. Mesela kiminle nasıl konuşursa konuşsun asla karşısındakinin sözünü kesmezmiş falan filan. Güzel gidiyor şu ana kadar. Net bir cevap bakalım bulabilecek miyiz? Karşı tarafı dinler, kendisi sonra konuşur. Sıralı cümle, bakın virgül var. Öncesi ve sonrasında cümle var. Karşısındaki sözünü bitirsin ki ne anlayacağını bilsin. Ki'yi gördük. Öncesi ve sonrasında cümle var. Ki'li birleşik cümle, iç içe birleşik cümle yok. İç içe birleşik cümle için mutlaka ama mutlaka bir alıntı olması gerekiyor. Bunu lütfen unutmayınız. Tırnak içinde verilmesi zorunlu değildir. Bazen virgülle de alıntı cümleyi virgül dedi şeklinde aktarabiliriz. Tamam. Haydi dikkat hocam. Sayfayı bir ortalayalım. Azıcık yukarı kaydıralım. 9. Hangisi sıralı bağımlı cümledir? Sıralı cümle ne demekti? Cümlelerin virgül ya da nokta virgülle sıralanması birden fazla cümlenin. Peki bağımlı cümle neydi sıralı bağımlı? Öge ortaklığı varsa, yani bir öge her iki cümle içinde ortaksa buna bağımlı cümle diyorduk değil mi? Haydi bakalım. Sözlerine alınmıştı. Kim o? Onun davranışları artık sınırı aşmıştı. Sınırı aşan ne? Onun davranışları. İki farklı özne, iki farklı öge kullanımı var. Bu sıralı bağımsız. Sınıfı kapısını hızlı açtı. Öğrenciler şaşkına döndü. Yine eylemi yapan, yapılan vesaire her şey farklı. İki bağımsız cümle birbirinden. Anlatımı çok beğenilmişti. Herkes onu gerçekten çok sevdi. Beğenilen anlatımı seven herkes, farklı ögeler, farklı özneler yine kullanılmış. Verdiği reklamı geri aldı. Daha önceki firmaya verdi. Alan kim o? Veren kim o? Doğal olarak Denizli'de ortak bir öge kullanımı var. O da özne, gizli özne. Doğal olarak doğru cevap Denizli olacak. Hem sıralı bakın dikkat virgül var. Cümleler sıralanmış. Hem de öge ortaklığı var, bağımlı.
Kusursuz bir arkadaş aradı. Herkes bir kusur bulunduruyordu. Evet, kusur bulunduran herkes. Arayan kim o falan fistan. Alakası iki cümle. Yine sıralı bağımsız. Doğru cevap Denizli olacaktı. Evet, geldik 10. soruya arkadaşlar. Test 1'i bitiriyoruz artık. Test 2 geliyor markasından. Evet, o da bizi bekliyor. Hemen geçeceğiz şimdi. Ne diyor? Hemen şöyle ekranı düzelttik. Evet. Bu parçadaki numaralı cümlelerden hangisi biçimce olumsuz? Yani şöyle baktığın zaman, okuduğun zaman olumsuz ama anlamca olumlu bir cümledir diyor. Bakalım. Boks maçlarını izlerken adeta kendinden geçerdi. Biçimce olumsuz değil. Hemen hemen her sporcu tanırdı. Yine biçimce olumsuz değil. Bir yandan da judo maçlarındaydı gözü. Bu da yine arkadaşlar bariz olumsuz soru cümle değil. Judoyu da boks kadar sevmiyor değildi. Değil var. Biçimce olumsuz ama seviyordu anlamını çıkarıyoruz. Anlamca olumlu. Doğru cevap Denizli olacak. Judoda her sporcuyu tanırdı. Yine biçimce olumsuz değil. Geldik ikinci teste, bakalım orada neler olacak. Evet, geldik ikinci teste, cümle çeşitlerinde ikinci teste karşınızdayım. Bu cümlenin özellikleri aşağıdakilerin hangisine doğru olarak verilmiş? Çok güzel bir soru, genel bir soru, öyle genelleyici, bütün başlıkları görebileceğimiz bir soru. Mesela yaşamak istediği yerin mutlaka denize yakın olması gerektiğini her fırsatta söylüyordu. Şimdi arkadaşlar bariz olanlarla, basit olanlarla bir gidelim. Bir kere bir söylüyordudan dolayı fiil cümlesi bu. İsim cümlesi olanları belirledik. Yüklem sonda olduğu için kurallı ve fiil ikisinde de var. Basit bir birleşik var. Fiilimsi var mı hocam? Makmek, dık dik. Bakayım şöyle. Olması mame, gerektiği. Her taraf fiilimsi kaynıyor. Doğal olarak bu basit cümle olamaz. Bu olsa olsa birleşik cümle olur değil mi? Fiilimsi olduğu için doğru cevap kesinlikle Edirne. Bir Edirne. Güzel başladık, basit başladık, rahat başladık. Bakalım ikinci soru ne diyecek? Hangisi diyor yapısı bakımından diğerlerinden farklı? İllet sorudur. Tek tek bütün yapı noktasında inceleme yapman gerekir. Bakalım. Sinema filmleri son dönemlerde daha az izleniyordu diyor. Sinema filmleri son dönemlerde daha az izleniyordu. Burada herhangi bir filmsi yok. Basit cümle yapısı bakımından değil mi? Devam. Kaleminin gücü yeni yazısında da çok net görüldü. Yine basit cümle. Birilerinin hayatlarını olumlu etkiliyor olmak kadar güzel bir şey olamaz. Burada fiilimsi var. Bu basit cümle değil. Bariz bir şekilde birleşik cümle. Şarkıların sözleri dışında özellikle nakarat kısımlarını ezberlerdi. Basit cümle. Parkta bile eski oyun arkadaşlarını görmüştü. Basit cümle. Güzel bir soru olmuş çünkü basit cümle yazmak zordur arkadaşlar. Bir deneyin isterseniz. Böyle bir iki cümle arda arda yazın. Göreceksiniz, çok fazla düşünmeden yazın. Orada çok fazla eylemsi kullandığınızı göreceksiniz. Girişik birleşik cümle yazdığınızı fark edeceksiniz. Yani basit cümle yazmak zordur. Burada 4 tane basit cümleyi bastır bastır vermişiz. Ceyhan basit cümle değil. Doğru cevap Ceyhan olacaktı. 2 numaralı soruda. Geldik hocam 3. soruya. Bakalım işte ne soruyor bize. Bir yandan da ekranı şöyle düzeltmeye çalışıyorum. Yazıcı bir kısmını arkadaşlar bakın. Şurada bir kısmını bayağı bir boşluk bırakmış. Bazılarını bırakmamış. O yüzden bir yukarı bir aşağı böyle her soru geçişinde dikkat etmem gerekiyor. Uyanık olmam gerekiyor o noktada. Peki hangisi bağlı cümle değildir? Bağlı cümle neydi hocam? Birden fazla cümlenin herhangi bir bağlaçla bağlanması. Bu ve olur, veya olur, hatta olur, zira olur, fark etmez, tamam. Bağlaç olması yeterli ama cümleleri bağlaması şart. Tamam, bağlaç olması yeterli derken bunu kastediyoruz. Devam.
Saat oldukça geç olmuştu. Tamam ama onun bu evden gitme gibi bir düşüncesi yoktu. Bakın birden fazla cümle var. Bağlaçla bağlanmış. Bu bir bağlı cümle. Hem herkes bir araya ilk kez gelmişti hem de bir daha görüşme şansları yoktu. Evet yine hem hem bağlacı var bakın cümleleri bağlamış. Bariz bir bağlı cümle. Tüm bunları düşünüyor ve en iyisi burada kalmak diyordu. Yine bağlacımız var. Öncesi ve sonrasında cümlelerimiz var. O da bağlı cümle. Annesi ve babası da arayıp kalabileceğini söylemişti. Annesi ve babası eş görevli sözcükleri sıralamış. Yani V'den önce de sonra da, yani sonra derken bir cümle var ama öncesinde cümle yok en azından. Cümleleri bağlamadığı için 4 numara doğru cevaptır. O asla bağlı cümle değildir. Yine de yanındaki arkadaşı ısrar ediyor ve gitmek istediğini söylüyordu. Bakın V'nin öncesinde, bağlacın öncesinde ve sonrasında cümlemiz var. Doğru cevap kesinlikle 4 numara olacak arkadaşlar. Gayet güzel gidiyoruz. Haydi geldik 4. soruya. Ne diyor 4. soru? Aşağıdaki cümlelerden hangisi yükleminin türüne göre bu cümleyle özdeştir? Yani aynıdır diyor. Peki hocam anladık da yani bu cümlenin yüklemi nedir ona bakalım. Ne diyor? En sevdiği işlerden biriydi. Biriydi tamam. İsim cümlesi. Arkadaşlar verilen cümle isim cümlesi. Hangisi isim cümlesidir diyor. Yükleminin türü derken isim mi fiil mi diye bakacağımızı biliyoruz. Mesela Adana tutulmuştu. Olamaz. Çıkmadı. Olmaz diyebilirdi. Olmaz. Denizli olabilirdi. Olmaz. Ben diyorum olmaz, o da olabilirdi. Sabah saatlerinde yoktu. Bir gram yağmur bile buralarda yoktu. Yüklem bu. Ve isim cümlesi. Bize verilen cümle de zaten isim cümlesiydi. O zaman bu cümleyle Edirne'yi eşleştirdim. Doğru cevaba Edirne dedim hocam. Geldik 5'e bakalım A, B, C hangisi de E. Aşağıdakilerin hangisi ne diyor? Dolaylı tümleci ortak sıralı banmıyor. Şimdi birden fazla cümle olacak. Virgül ya da noktalı virgülle bu cümle sıralanacak da. Masaya, şunu şunu yaptı oraya gibi yani bir şekilde dolaylı tümleci ortak kullanacak. Hemen bakalım arkadaşlar. Kaçtayız? 5. sorudayız. Evde ne konuşulduysa evde kalır. Dışarıya söylenmez. Şimdi evde ve dışarıya iki ayrı dolaylı tümleç var. Ortak değil. Soruyu anlayan da yapamadı, anlamayan da. Geç bunu, burada hiç dolaylı tümleç yok zaten. Çizimlerine paha biçilemez. Kolay kolay laf da edilemez. Şimdi çizimlerine paha biçilemez. Çizimlerine laf da edilemez. Yani neye? Çizimlerinde. Dolaylı tümleç her iki cümle içinde ne yapılmış? Ortak kullanılmış. Doğru cevap Ceyhan olacak. Zorlukları çok iyi karşılar ve mutlaka aşacak bir güç bulur. Geç! Kitabı raftan aldı. Usulca yanındaki masaya koymak istedi. Masaya. Nereye? Masaya. Burada var da buralarda ilk cümle raftan nereden var? İki ayrı. Evet doğru. İki ayrı arkadaşlar. Dandenik karşılayan bir tümleç var ama ortak kullanılmamış. Ceyhan gayet yerinde arkadaşlar. Süper. Evet geldik 6. soruya. Haydi uyanalım arkadaşlar. Hangisi yanlıştır diyor. 5. cümle yapısına göre basit cümledir. 6. soruya bakalım. İtirazsız bir an zaten sorun yoktur diyor. Evet doğru. Burada herhangi bir fiilimsi yok. Tek bir yargı var, bu doğru.
Dördüncü cümle yapısına göre öge ortaklığı olan bir sıralı cümledir diyor. Dinleyicilerin soru sormaları kabul edilebilir. Kimse soru sormaya itiraz etmez. İki ayrı cümle, öge ortaklığı yok. Doğru cevap Denizli. Üçüncü cümle yapısına göre ki'li birleşik cümledir diyor. Bakalım hocam, toplantı ilerledikçe insanlar gördü ki kimi sorular gidişata yön verebilirdi. Evet, cümleleri sıralamış, doğru. İkinci cümle yüklemin yerine göre kurallı bir cümledir. Bakalım ikinci cümlenin yüklemine, neredesin buradasın cevabını ekledi. Evet, kurallı cümle. Birinci cümle yapısına göre girişik birleşik cümle, toplantının kırılma noktası mame, evet diyebileceğimiz acak ecek en önemli anı konuşmacının mame anlatımı sırasında izleyiciler arasından yükselen an en soruydu. Yani 4 tane fiilimsi var, fazlasıyla var. Doğal olarak o da girişik birleşik cümle. Doğru cevap Denizli olacak. Gayet güzel gidiyoruz bence, anlaşılır gidiyoruz. Geldik 7. soruya arkadaşlar. Cümle çeşitlerinde 7. soru test 2 Pro Max'teyiz. Ne diyor? Yapısı bakımından eşleştirildiğinde, değerlendirildiğinde hangisi dışarıda kalır? Vallahi ben su içeceğim, bu soruyu kaldıramayacağım yoksa. Vallahi Allah yardım etsin. Güzel soru. Hemen bakalım. Ne diyor? Eşleştirelim. Değerlendirelim. Hangisi dışarıda kalır diyor. Ha, değerlendirildiğinde diyor. Tamam, eşleştirme falan da gerek yok. Değerlendir bir bak bakalım diyor. Yapısına göre bir tanesi dışarıda kalsın diyor. Bakalım. Araştırmalara göre insanoğlu bir şeyi yapmaya alıştığı zaman zihin birçok şeyi otomatikleştirdiği için artık o yapılan iş kolay gelmeye başlıyor. Fiilimsiler havada uçmuş. Birleşik cümle, girişik birleşik. 2 numara. Bu durum ilk başlarda zor diye nitelendirilen hemen hemen her iş için geçerli olup zamanla bu işlerin de kolay olacağı bilinmelidir. Tamam, yine fiilimsiler var arkadaşlar. Bariz girişik birleşik cümleler bunlar. 3 numara. İnsan hayatının birçok bölümünde kolaylık ya da zorluk konusunda ön yargılarla dolu yaklaşımlar sergiler ve bu yaklaşımlar en sonunda kişinin tahmin ettiğinin tersi şekilde sonuçlanır. Burada bağlı cümlelik var. Değil mi? Bağlı cümle olma durumu var. 3'te V bağlacıyla bağlanmış. Hemen soruyu da şöyle düzelteyim. Evet. Yine de işin şekline göre insanın içinde bu konuda yorum yapmak düşüncesi daima vardır. Fiilimsi var, girişik birleşik. Cevap belli oldu. Bu da belki kişinin kendini işe şartlaması konusunda yardımcı olan bir şeydir. MAM var, AN var, ya da fiilimsi var, girişik birleşik cümle. 3 numara bariz bir bağlı cümleydi. Aman dikkat. Bağlaçla cümleler bağlanmıştı çünkü. Geldik 8. soruya arkadaşlar. Ne diyor? Hangisinde? Hangisi yükleminin türüne göre diğerlerinden farklıdır? Yine isim fiil diye bakacağız. Görüldü isim, roman görüldü fiil, fiil, fiil cümlesi. Hocam romanlardı isim, gülerdi fiil. Cevap çıktı Bursa. Belirtti fiil, geliyordu fiil. Bu kadar basit arkadaşlar. Nereye bakacağınızı bilirseniz sorular bu kadar saniyelik olur. Ne var yani? Geldik 9. soruya. Bu cümleyle ilgili hangisi söylenemez? Bao. Yani her şey bir arada verilmiş. Öyle böyle değil. Tek tek incelememiz gerekecek. Bakalım yüklemine göre isim cümlesidir diyor. Vesaire vesaire olan bir durumdur. Doğru. Yani isim mi bitmiş? Tamam, isim cümlesidir. Gayet net. Yükleminin yerine göre kurallı cümle. Evet, yüklem sonda olduğu için kurallı. Yapısına göre sıralı cümledir diyor. Bakalım. Eleştiri eserleri yazabilmek, kendi içerisinde çeşitli maharetler gerektiren, cümle seçiminde büyük bir özene ihtiyaç duyan bir durumdur. Tamamı bir cümle arkadaşlar. Cümleler sıralanmamış. O yüzden sıralı cümle demek bunun için yanlış olur. Denizli'ye bakalım, yan cümle vardır diyor. Evet, yani fiilimsiler var, doğru. Anlamca olumlu bir cümledir. Evet, yani şöyle şöyle bir durumdur diyor. Saygı duyarız. Geçeriz hocam. Devam. Allah'ını seversen. 10. sorudayız. Test 2'nin son sorusu arkadaşlar. Biliyorum bayağı yoruldunuz. Katlanmakta şu an zorluk çekiyor olabilirsiniz. Dayanın, sabredin, geliyoruz, bitiriyoruz.
Bu cümlenin olumsuz, devrik ve soru cümlesi hali aşağıdaki hangisidir? Taklitleri çok başarılı, taktik diyesim geldi bir. Hemen şu sayfayı şöyle düzelteyim. Evet. Taklitleri çok başarılı olduğu için yetenek yarışmasında birinci oldu. Bir kere soru cümlesi olsun istiyor. Hepsi soru cümlesi. Devrik istiyor. Oldu mu? Bakın devrik değil bunlar. Devrik olanlar Denizli, Edirne ve Adana gibi görünüyor. Tamam. Başka ne istiyor bizden? Olumsuz olacak. Bir yeri mame yapalım. Ne olsun bu? Olmadı mı olsun değil mi? Olmamak orada eylemi olumsuz yapılabilir. Şöyle bir bakıyorum. Edirne oldu mu diye devam etmiş. Adana da öyle. Denizli benim doğru cevabım olur. Olmadı mı? Böyle bakarsanız teknik olur. Bakın taktik budur. Olay budur. Soru böyle çözülmeli. Yoksa ben tek tek bunlara bakıp bakıp bu özellikleri tek tek her cümlede aramaya kalkarsam 2-3 dakikamı alır ama ne oldu? 10 saniye 15 saniyede çat diye çözüldü. Peki çok fazla yordum. Çok fazla sıktım arkadaşlar sizleri, farkındayım. Ama kamp bitiyor. Ciddi yol aldığınızı düşünüyorum. Cümle çeşitlerini de bitirdik. İnşallah yarın anlatım bozukluğunu yaptıktan sonra kitaptaki soru çözümlerimiz bitecek. 3-4 günlük, kalan 3-4 günlük zamanı ise biliyorsunuz ocağın sonuna kadar kamp sürecek demiştim. O 3-4 günlük zamanı ise nokta atış videolarla, çok faydalı videolarla tamamlayacağız. Haberiniz olsun. O zaman yarın görüşmek üzere. Kolay gelsin.